Çukurova'da. Çukurova'nın simgesi beyaz altın ve narenciye.
Cumhuriyet Halk Partisi Adana Milletvekili Türkiye Büyük Millet Meclisi Tarım, Orman ve Köy İşleri Komisyonu üyesi Ayhan BARUT, mecliste süren bütçe görüşmelerine limon ve pamukla damga vurdu. Tarım Bakanı Yumaklı'nın önüne limon ve pamuk koyan BARUT, elindeki limonu sıkıp bakana tepki gösterirken çiftçinin ümüğünü sıktınız dedi.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Sayın Bakan'ı dinledim. Öyle bir pembe tablo çizdi ki vallahi hayretle dinledim, izledim. Yani dedim acaba ben mi başka bir ülkedeyim, Sayın Bakan mı başka bir ülkenin bakanı diye kendimi bu düşünceden alıkoyamadım. Şimdi ben buradan Sayın Bakan'a diyorum ki hangi rakamı anlatırsanız anlatın, hangi tabloyu çizerseniz çizin. Gidelim Adana'da bir narenciye üreticisinin yanına, sizi de davet ediyorum. Gidelim bir pamuk üreticisinin yanına, limon üreticisinin yanına. Hep bütün çiftçi şu anda perişan. Çiftçi şu anda borcundan dolayı icra altında. İneğinden danasına, traktörüne, aletinden ekipmanına hepsi haciz edilmiş durumda. Çiftçi ölmüş. Çiftçiyi adeta şu limon gibi sıkmışsınız. Bakın böyle, böyle limon gibi sıkılmış, ümüğünü sıkmışsınız Sayın Bakan.
Sık bakayım. Sık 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 sık.
Masaya sıkmayan limonu masamız zarar veriyor.
Tedbirimiz var Sayın Başkan. Bakın limon demişken Sayın Bakan, Çukurova'nın, Türkiye'nin en önemli, bakın çok emek isteyen bir ürün. Şu anda bu limon satılmıyor.
İndir aşağı. Aşağı indir aşağı.
Bahçede dalında kaldı, çürümeye terk edildi. Şunu hasat etmek için üretici işçi parası veriyor. Tarlasındaki ürünü, bahçesindeki ürünü kaldırıp yeni sezona hazırlık yapmak için. Milletin tansiyonu zaten yükselmiş durumda. Gelin hiç olmasa bu limona, narenciye bir destek verelim. Çiftçiye verelim, direkt destek verelim. Tıpkı yağlı tohumlarda olduğu gibi bir destek verelim. Hiç değilse çiftçinin şu anda morali düzelmiş olsun Sayın Bakanım. Ayrıca madem eğer kuzey ülkelerindeki bununla ilgili ihracat kapıları kapanmışsa yeni pazarlar arayışına girelim. Örneğin Çin pazarına gidelim. Şu anda limonun arkasından mandalin ve portakal da aynı durumda. Mutlak surette oradan haberler alıyorsunuzdur Sayın Bakan. Özellikle bu duruma acil el atmanız lazım çünkü milli servet dediğimiz ağaçlar bir bir kesiliyor. Yazıktır, günahtır. Bir ağaç 3 yılda 5 yılda meydana geliyor. 3 yıldan önce meyve vermiyor. Yine ovamızın, Türkiye'mizin en önemli ürünlerinden birisi şu gördüğünüz pamuk.
İndir aşağı.
Pamuk, tekstil ve konfeksiyonun ham maddesi, 30'dan fazla iş kolunun ham maddesi. 23 lirayla 25 lira arasında maliyeti var. Ama şu anda piyasada 15, 16, 17 liraya satılıyor. Üretici perişan. Gerçekten perişan. Şu pamuk kolay yetişmiyor. Bakın böyle bu tür politikalarla şu anda Çukurova'da, tüm Türkiye'de de azaldı ekim alanları. 757 bin hektardan 360 bin hektara geriledi ama Çukurova'da artık bundan sonra pamuğu eski Türk filmlerinde göreceğiz. O kadar hale geldik. Pamukta da acilen 5 lira ve üzeri prim vermemiz gerekiyor. Her yıl 1 milyon tonun üzerinde pamuk ithalatı yapıyoruz. Tüm AK Parti iktidarı döneminde 28 milyar dolar pamuk ithalatına para vermişiz. Bakın işte bu yerli çiftçilerimize kalacağı yerde bir başka ülkelerin çiftçisine bu desteği sunmuşuz. Destekleme derken 2006 yılında bir tarım kanunu çıkarıldı. Bunun 21. maddesi der ki %1'inden aşağı olamazdır. Ama her ne hikmetse hiçbir zaman biraz önce arkadaşlar da söyledi, 0,6'yı geçmedi ama şu dönem verilen tarım desteği 0,25'lerde. 411 milyar destek verilmesi gerekirken 91 milyar destek veriliyor Sayın Bakan. Geçen yıl 2023'te 600 küsür milyar faize para ayrılmıştı. 63 milyar tarıma destek. Şu anda 411 milyar liranın yerine 91 milyar destek veriliyor. Bu tarımı kurtaracak, üreticiyi rahatlatacak rakam hiç değil Sayın Bakan. Bu desteklemeyi %1 kanunun emrettiği hükümleri yerine getirmek lazım.
Bakanlığımızın 2024 yılı bütçe teklifini ve 2022 yılı kesin hesabını sunmak üzere huzurlarınızdayım.
Onları masaya koymayın. Masaya koymayın. Tamam, gündeminizi anlıyorum. Oraya oraya koymak doğru değil ama.
Türkiye yüzyılının başlangıcında, Cumhuriyetimizin 100.
Koyun bir kenara. Tamam. Koyun bir kenara.
yılında milletimizin hür iradesinin temsilcisi
Tamam. Teşekkür ediyorum.
Limon üreticisi dalında 50 kuruş bile değil. Ağaçlar tek tek kesiliyor.